Arkadaşlar merhaba. Bugün Apple Watch Ultra'nın replikalarını arayanlar çok. Ben de bir tane edindim. Apple Watch Ultra'nın replikası, bu kaliteli bir replika. Öyle iyice dandik olanlardan değil arkadaşlar. Ekranı AMOLED değil ama gördüğünüz gibi gayet net bir ekrana sahip. Bugün bunu inceleyeceğiz. Alınır mı alınmaz mı karar vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bir yorum yazmayı lütfen unutmayın. Ayrıca açıklamada indirimli ürünler paylaştığımız Telegram kanallarımıza ve sizin gibi teknoloji severlerle buluştuğumuz Telegram gruplarımıza bekleriz. Aşağıda linkler mevcut. Ürünün linkini de AliExpress'ten aldım. AliExpress linkini de aşağıya koyacağım arkadaşlar. Saatimizi öncelikle tasarım olarak incelemeye başlayalım. Metal bir saat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada hoparlör delikleri mevcut. Burada fonksiyon tuşu turuncu, aynı ultralardaki orijinallerindeki gibi. Burada da yine bir tekerleğimiz var. Bu tekerleği bu şekilde oynatabiliyorsunuz. Gayet kaliteli. Tekerlek biraz ses çıkarıyor. Bunların orijinalleri ses çıkarmıyormuş anladığım kadarıyla. Şu şekilde çevirerek saat yüzlerini değiştirebiliyorsunuz. Hatta arayüzde gezinebiliyorsunuz. Ben bu saat yüzünü seçtim. Gayet iyi benim için. Hemen şurada da bir buton var. Şöyle göstermeye çalışayım. Ekranı açmaya ve kapatmaya yarıyor. Bu döner çarklı butonumuz da menüye girmeye yarıyor ve menüden bir geriye çıkmaya yarıyor. Diyelim menünün içinde bir yere girdiniz, bastınız, bir üst menüye çıkabiliyorsunuz bununla. Şuradaki soldaki şu turuncu butona uzun bastığınızda burada direkt olarak ayarlanmış mod, şöyle göstermeye çalışayım. Direkt olarak ayarlanmış mod spor modları. İsterseniz bunu farklı bir modda seçebiliyorsunuz. Tek bastığınızda gördüğünüz gibi burada bize spor modlarını gösterebilen bir saat arkadaşlar. Çeşitli spor modları var. Spor modlarıyla başlayalım. Koşma, bisiklet sürme, yürüme, doğa yürüyüşü, mekik, ip atlama, voleybol, badminton, masa tenisi, basketbol, beyzbol, bütün sporlar var neredeyse. Yürüyüş, yine boxing yani boks, frisbee atma, aerobik, el arabası diye yazmışlar bunu ama bu kürek, kolları çalıştırdığımız bir aletle yapılan spor. Bale, balıkçıya git. Bu da herhalde kürek çekme gibi bir şey arkadaşlar. Bazı Türkçe çeviriler ne yazık ki sıkıntılı olabiliyor. Aralık eğitimi diye bir şey de yazmışlar buraya. Bunu anlayamadım ben. Karışık spor, tai, savaş sanatları, dövüş sporları yani. Sosyal dans, meditasyon, ilk fonksiyon diye bir şey koymuşlar buraya. Surf, el topu, handball koymuşlar arkadaşlar. Su topu gibi. Kriket var. Avlanmaya git gibi bir şey var. Snowboard var. Kısa koltuk, yani bir sürü spor var arkadaşlar. Hangi birini çağıracağımı şaşırdım. Yukarıdan aşağıya çektiğinizde burada ayar menüsü var. İki tane Bluetooth modülü var arkadaşlar. Bu Bluetooth modülü eğer sürekli görüşme açık olsun istiyorsanız bunu telefona bağlı tutmalısınız. Şarj performansını etkileyen bir bölüm bu. Normalde bazı akıllı saatlerde görüşme geldiği zaman otomatik olarak ikinci Bluetooth modülüne bağlanır ve O şekilde görüşmeyi yaparsınız. Bunda eğer görüşme yapmak istiyorsanız saat üzerinden sürekli bunu açık tutmanız gerekiyor. Hemen yanında hava durumu var. Telefondan alıyor hava durumu hava durumunu. Burada Apple kullanıyorsanız Siri'yi kullanabiliyorsunuz. Android'lerde çalışmıyor. Şu kolunuzu kaldırdığınızda ekran açılsın açılmasın onu açma kapama özelliği. Yine hemen bir altta parlaklığı ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde biraz parlaklığı arttıralım. Daha iyi mi görünür? Bir bakalım ekrandan. Tekrardan müzik kontrolünü buradan açabiliyorsunuz. YouTube'dan, Spotify'dan bir şeyler dinlerken durdur başlat, bir sonraki bir önceki şarkı, bunlara geçirebiliyorsunuz. Şurada bir kilit mekanizması var. İsterseniz saate şifre koyup sadece şifreyle beraber kullanabiliyorsunuz ama bu işi zorlaştırıyor biraz. Buradan saat üzerinden alarm kurabiliyorsunuz. Telefon uygulaması üzerinden de alarm kurup buraya aktarabiliyorsunuz. Q R kod, Q R kodu taratıp uygulamayı indirebiliyorsunuz. Ferefit diye bir uygulaması var. Uygulamayı da eğer video çok uzamazsa göstermeye çalışacağım. Yine onun yanında menü stili nasıl olsun, bu menü stilini birazdan göstereceğim. Hepsini tek tek göstereceğim sizlere. Video biraz uzun olacak ama saat ayrıntılarıyla anlatmak istiyorum. Anlatacak çok özelliği var çünkü. Yine buradan ayarlar bölümüne gidiyoruz. Ayarlar bölümünü öbür tarafta göstereceğim. En altta da saati kapat, acil aramalar, saati kapat ve yeniden başlat şeklinde bölümler var. Şimdi arkadaşlar biz menüye gidelim. Şunu da göstereyim. Kendi üzerindeki saat yüzlerini şöyle tek tek çevirerek değiştirdiğinizi tekrar göstereyim. Bu sefer yavaş yavaş yapalım bunu. Bu şekilde. Uygulama üzerinde de yüzlerce saat yüzü var. İlla ki kendinizin tarzında beğendiğiniz bir saat yüzü bulabilirsiniz. Şimdi bir teknik özellikleri okuyayım ben size. Lemfo'nun Ultra sekiz modeli diye geçiyor. Ancak W S altmış sekiz modeli diye de geçiyor. bir nokta seksen beş inç I P S ekrana sahip, kaliteli bir ekrana sahip arkadaşlar. Net, herhangi bir görmede sıkıntı yaşamıyorsunuz. Büyük ekranın olması, bir nokta seksen beş inç ekran olması gayet güzel. iki yüz kırka iki yüz seksen altı çözünürlüğü var. Çözünürlüğü de gayet iyi bence bu fiyatta bir saat için. I P altmış yedi su geçirmezlik sertifikası, iki yüz altmış miliamper batarya, Bluetooth beş sıfır ile bağlanıyor. Ayrıca bir bu telefonla bildirim iletişimi için kullanıyorsunuz Bluetooth beş sıfırı. Ayrıca bir Bluetooth modülü daha var. Onu da telefon görüşmeleri için istediğiniz zaman açıp kapayabiliyorsunuz. Telefon araması sırasında otomatik bağlanma yok demiştim. Termometre, S P O iki, tansiyon, nabız, bunları ölçebiliyor. Onları tek tek göstereceğim zaten. Şimdi bir menüyle başlayalım. Şimdi bu liste görünümü arkadaşlar. Liste görünümünü gördünüz. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde ekranı da bir kaydırayım. Gördüğünüz gibi ekran bayağı bir akıcı. Bu arada ben bu saati dolaptan ve sahibinden nokta com'dan satacağım arkadaşlar. Lemfo Ultra sekiz diye aratırsanız bulursunuz. Veya açıklamadaki dolap bağlantısına gidin lütfen. Şimdi buradan bu liste görünümünü hemen ben bal peteği görünümüne aldım. Bastım, bakın burada aynı orijinal Apple'daki gibi. Bakın tekerleği çevirerek zoom da yaptırabiliyorsunuz. Şimdi tekrar menüye girelim. Tekerleği çevirerek uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsunuz.
Görüntüyü gördüğünüz gibi bu şekilde. Kimileri bunu seviyor ama ben bunu sevmedim. Liste görünümüyle anlatacağım size. Bakın gayet kolay bir şekilde. Bu tekerlek burada boşuna durmuyor. Bunun bir adı vardı ama şu an unuttum. Apple buna bir ad vermiş. Tekrardan başka bir görünümü alacağım hemen. Liste modunu az önce gördünüz. Zodiac diye bir mod var. Bu şekilde üç çarpı üç şeklinde, üç çarpı dört şeklinde gösteriyor ekranı. Bu şekilde simgeleri alt alta diziyor. Yine liste görünümünü değiştirelim. Lagün diye bir liste görünümü var. Lagün de bu şekilde daha seyrek ve işte ortadakiler daha büyüyor. Umarım görüyorsunuzdur. Tekrar diğer liste modunu alalım. dokuz ızgara diyor. Burada dokuz tane uygulamayı ya da ayarı bize ekranda gösterebiliyor. dokuz ızgaradan diğerini alalım hemen. Ve diğeri de dikdörtgen diye geçiyor arkadaşlar. Dikdörtgene de aldık. Hemen bakalım. Bu şekilde dikdörtgende aşağı yukarı kaydırıyorsunuz. Teminki bal peteğine benzer. Şimdi ben tekrar liste modunu alıp zaten diğer özelliklerini sizlere liste modunda göstereceğim. İsimleri gözüksün istiyorum. En baştan bir gelelim. Saat, saat dediğinizde arayüzü hemen geliyor gördüğünüz gibi. Mesajlar yani bildirimler. Bildirimleri şu şekilde yukarıdan aşağı çekince de görüyorsunuz. Herhangi birine tıklayalım. Türkçe karakterler gözüküyor ama emojilerde biraz sıkıntı olabiliyor bazen. Telefon, isterseniz ilgili kişi bölümüne sık görüştüğünüz kişileri ekleyip direkt saat üzerinden arama yapıyorsunuz. Tuş takımı bölümü var gördüğünüz gibi. Son aramalar var. Burada kayıtlı kişiler, telefon numaraları gözüküyor. Burayı blurlayacağım. Ve çağrı ayarları. Burada aramayı sessiz çaldır, titreşim ver, derinden titreşim ver ve arama titreşimi gibi özellikleri açma kapama özellikleriniz var. Evet, gördüğünüz gibi şimdi arıyor. Telefonda da gözüküyor, şöyle göstereyim. Saatte de hemen bu tuşa basıp açıyoruz, açtık, açıyoruz, açtık. Merhaba Derya.
Merhaba.
Sesim net geliyor mu şu an?
Evet, gayet anlaşılıyor. Bir sıkıntı yok sesinde.
Telefondan geliyormuş gibi mi? Ya da hoparlörden ya da kulaklıkla konuşuyormuş gibi bir his var mı?
Kulaklıkla konuşuyormuş gibi daha çok aslında. Çünkü hoparlörden olsa daha boğuk olurdu ama öyle boğukluk olmadığı için kulaklıktan konuşuyor gibi geliyor.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Benim sesim nasıl?
İyi günler.
İyi duyuluyor mu?
Senin sesin gayet iyi. Hop, e, haliyle hoparlörden konuşuyormuş gibi duyuluyor. Gayet net, gayet temiz bir ses. Öyle cızırtı falan da olmuyor yani.
Tamam. Tamamdır. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler. Saatten de kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim spor modlarına. Temin gösterdiğim spor modlarının hepsi zaten burada yine var. Adım, adım sayarınız burada arkadaşlar. Sıfır yazdığına bakmayın. Dün bu saati kolumdan çıkardım ve masaya bıraktım. İncelemek için beklettim. Normalde adım sayıyor tabii ki de. Ancak adımı bende Honor Band altı var. yüzde elli daha fazla sayıyor diyebilirim. Yani adım sayarına pek güvenil, güvenilecek bir saat değil. Uyku da yine aynı şekilde uyku, uyku hiçbir gün doğru ölçmedi diyebilirim. Ama uyku, adım sayar bunlar çok önemli değil sizin için. Gayet iyi. Müzik. Buradan müzik kontrollerini yapıyorsunuz. Gayet kolay bir şekilde durdur, başlat, bir sonraki şarkı falan bunlar. H R, tansiyon, bunları koluma takıp sizlere göstereceğim. Sıcaklık, vücut sıcaklığı ölçebiliyor. Termometre özelliği var. Hava durumu, nefes egzersizi var. Tüm akıllı saatlere artık bunu ekliyorlar. Akıllı saat ve bilekliklere. Buna da eklemişler. Sinirlendiğinizde rahatlama, gevşemeyi sağlayabilir. Tabii sinirlendiğinizde aklına gelirse bu özellik. Spor rekorları, ben spor yapmadığım için burada bir rekor da kayıtta yok. İndirmek dediğinde uygulamanın Q R kodu. Hesap makinemiz var. Güzel. Büyük gördüğünüz gibi saatin ekranı büyük olduğu için hesap makinesinde kullanmak gayet kolay oluyor. Kronometreyi buradan başlatabiliyorsunuz, durdurabiliyorsunuz. Başlatalım. Durduralım. Telefonunuzun kamerasını uzaktan fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Video başlattırabiliyorsunuz. Bir telefon dediğimizde başlat dersek telefondan böyle bir ses çıkıyor arkadaşlar. Telefonunuzu bulmanız için bir özellik yani. Burada alarmlar. Alarmları az önce de gösterdim. Kısa yolu vardı zaten yukarıdan çekince. Dil, Türkçe dil desteği var arkadaşlar. Bu hoş bir şey. Stilleri de teminki stiller işte login, magin vesaire. Ve ayarlar bölümü. Bu ayarlar bölümünü kullanacaksınız. O yüzden burada bir ayrıntılı anlatalım. Jest yapma dediği, bileği kaldırınca işte ekran açılsın mı? O olay arkadaşlar. Güç tasarrufu modunu alabilirsiniz. Bazı şeyleri tabii kısıtlıyor burada. Ekran dediğimizde ekranın uyku zaman aşımını seçebiliyorsunuz. Şöyle girdiğimizde ben altmış saniye yaptım video çekiyorum diye. Normalde beş saniye yeterli bence. İmleç dediğimizde de ekranı kapattığınızda hemen ekran kapanıyor. AMOLED ek- ekranlı bir saatmiş gibi. Ekranda sadece saatin dakikası ve saati kalıyor. İmleci açarsanız tabii şarj süresini etkileyecektir bu. AMOLED olmadığı için. Rahatsız etme modunu buradan açma, kapama ve zamanlama yapabiliyorsunuz. Ben rahatsız etme modunu çok kullanmadım. Ses ve titreşim. Titreşimi açıp sesi kapatabiliyorsunuz. Sesi de açabiliyorsunuz. Mesela telefon çaldığında sesli de çalabiliyor. Saatin bir hoparlörü var ve mikrofonu var. İsterseniz Bluetooth hoparlör niyetine de kullanabiliyorsunuz ama çok mantıklı olmayacaktır. Şifre belirleyebiliyorsunuz başkası saati açmasın diye. Zaman ayarı yapabiliyorsunuz. İşte telefonla senkronize etmediğiniz takdirde manuel zaman ayarı da var. Parlaklık bu şekilde bende. Normalde şarjı dört veya beş gün gidiyor. Bluetooth aramasını kapatırsanız. Bluetooth araması sürekli bağlı olursa şarjı iki gün, iki buçuk gün dolaylarında gidiyor. Bence gayet hem ekran da yüksek ona rağmen. Yerleşik dediğim, ben bunu açmadım. Yani yarım saatte bir oturma uyarısı. Çok oturdum kalk yani, onu diyor bize. Onların fabrika, fabrika ayarlarına dönüştürme bu. Kapatma ve hakkında şurada bir yerlerde de bir oyun olacaktı. Onu da hemen atlamadan göstereyim. Oyun. Evet. Oyunu bulduk. Böyle Flappy Bird tarzında bir oyun. Zaten hemen müdahale etmezseniz şu şekilde gene göstereyim.
Çakma bir Flappy Bird mi diyorlar? Angry Bird mi? Öyle bir oyun arkadaşlar. Onun dışında söyleyebileceğim, ekranı beğendim. Saatin kalınlığı haliyle biraz kalın ekran olduğu için. Ekran büyük olduğu için. Sensörler bu şekilde gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir manyetik şarj cihazı var. Onu şöyle göstereyim. Buraya oturtuyorsunuz bunu. Şöyle şarj oluyor. Kablosuz şarj cihazı desteklemiyor. Sadece kendi şarj cihazıyla çalışıyor. Bir tane bende Aton G M'in kablosuz şarj cihazı var. Onunla şarj olmadı. Belki başkalarıyla olur diyeceğim ama kablosuz şarjı desteklemiyor. Bu fiyat bandında zaten kablosuz şarjı desteklemesini bekleyemeyiz. Aşağıdan yukarı çektiğimizde bildirimler. Şu şekilde soldan sağa çektiğimizde yine böyle bir kısa yol menüsü açılıyor. Bu da hayatımızı kolaylaştıran, saatin kullanımını kolaylaştıran bir özellik bence. Şimdi bir koluma takayım. B P M falan bunları bir test, test edelim. Ölçüm olaylarını görelim arkadaşlar. Eğer video çok uzamadıysa dediğim gibi uygulamayı da göstereceğim. Ama gösteremezsem de uygulama hakkında birkaç şey söyleyeyim size. Uygulama üzerinden nabız, tansiyon, S P O iki bunları ölçtürebiliyorsunuz. Tabi saat kolunuzdaysa, yani illa saat üzerinden yapmak zorunda değilsiniz. Şu an girdim nabza. Hatta şunu göstermedim, onu da göstereyim. Sağdan sola doğru çektiğinizde burada önce nabız, sonra uyku, müzik çalar kontrolü, hava durumu ve burada spor yaptığınızda G P S'i telefonunuzdan açtığınızda sizin gittiğiniz rotayı burada gösteriyor. Tabi telefonunuzdan G P S alıyor arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Şimdi biz nabza gelelim. Nabzımızı bir ölçsün. Nabzı doğru ölçüyor arkadaşlar. Nabızda herhangi bir sıkıntı yok. Vücut sıcaklığında da bende, bence sıkıntı yok. Ve S P O ikide de sıkıntı yok. Honor Band altı ile ölçtüğümde birebir neredeyse aynı sonuçları aldım. Gördüğünüz gibi kalp atışı bu şekilde. Yine diğer sağlık özelliklerine gelelim. Yalnız bakın, bu saatleri bir tıbbi cihaz olarak kesinlikle değerlendirmeyin. Hani bu bunun orijinali bile olsa, yani Apple Watch bile olsa kesinlikle bir tıbbi cihaz olarak düşünmeyin arkadaşlar. Fikir verir ama tansiyonu ölçelim şimdi. Dediğim gibi fikir verir ama sanki buna bir tıbbi cihazmış gibi muamele etmeyin. Sadece fikir alın. Bir rahatsızlığınız varsa acile doktora gidin lütfen. Evet, tansiyonumuz da ölçtü. yetmiş dörde yüz iki sürekli ölçüyor arkadaşlar. Tansiyon da bildiğiniz gibi sabit kalan bir şey değil. üç aşağı beş yukarı değişken bir şey. yüz bire yetmiş altı. Evet, benim büyük tansiyonum normalde bu civarlardadır ama küçük tansiyonum bir yedi sekiz daha aşağıdadır. Ama yaklaşık bir değer ölçtü benim tansiyonuma göre. Yine menüye girelim. Bu sefer S P O ikiyi ölçüyoruz. Kandaki oksijen değerini. Evet, yüzde doksan yedi çıktı normal değerlerde. Tekrardan bir de termometresi var. Yani vücut sıcaklığını ölçen bir cihaz. Termometreyi de açtık. Vücut sıcaklığımızı şu anda ölçecek. otuz altı buçuk çıktı. Normal bir değer arkadaşlar. Termometresini de ben doğru buldum açıkçası. Yani diğer cihazlarla ölçtüğümüzde e, aşağı yukarı yani sıfır beş sıfır üç dolaylarında hafiften bir sapması var. Yani dediğim gibi bu cihazları tıbbi olarak düşünmeyin ama sıcaklığı da doğru ölçüyor. Hani gidip de benim vücut sıcaklığımı otuz altı buçuk iken otuz sekiz otuz dokuz ölçmüyor. O yönden fikir veriyor bize. Saatte başka anlatmam gereken kordonlarını bir göstereyim şöyle size. Kordonları böyle tırtıklı kordonlar arkadaşlar. Şurada işte saati taktıktan sonra bir Metal, yani şurası da metal. Şöyle göstereyim. Şu köprü de metal ve bu köprünün yerini değiştirebiliyorsunuz. Bu tırtıkların içinde delikler var. Köprüyü istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz o yüzden. Şöyle göstermeye çalışayım. Kordonu gayet güzel, beni rahatsız etmedi. Dediğim gibi video çok uzamadıysa da uygulamadan da bir şeyler göstereceğim size. Uygulamada senkronizasyon sorunu yok. Saatte Bluetooth kopma sorunu yok. Bağlanmak için illa G P S'i aç demiyor. G P S açık olmadan da tekrardan geri bağlanabiliyor. Dediğim gibi on beş metreden uzaklaştığınızda ve koptuysa tekrardan bağlamak için bir kez uygulamayı açıp senkronize etmeniz gerekiyor. Onun dışında başka bir şey yok. Ekranı gayet iyi gördüğünüz gibi. Şöyle farklı bir yüzde alalım. Mesela bu yüzün renklerini de istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Basarak şöyle bu yüzün istediğiniz rengini oluşturabiliyorsunuz. Bir tek bu yüzde geçerli ama bu. Güzel bir saat olduğunu düşünüyorum. Bu arada bir ara verdim. Tuvalete kadar gittim. O arada otuz bir adım saydı. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel kaliteli bir saat olmuş. Dediğim gibi dolap ve sahibinden nokta com'dan satacağım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı, bir yorum yazmayı lütfen unutmayın. Ayrıca videonun başında belirttiğim gibi Telegram'dan bizleri takip edin, kanallarımıza katılın, gruplarımıza katılın, beraber sohbet edelim. Ayrıca bana özelden de yazabilirsiniz yine Telegram'dan bir sorunuz olursa. Kendinize iyi bakın. Yorumlardan tüm yorumları cevaplayacağımı unutmayın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.